Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle değişik bir oyun oynuyoruz. Her neyse. <laughs> Hangi box'u spamlasam? Heh, buldum. Illuminati box'u. <laughs> Çok güzel bir isim. Kaçma. Tamam. Şimdi dönme falan var mı? Yok herhalde. Tamam. Başladık. Bu oyunda full salıyorsun ama tabii böyle mal insanlar var. Koyan bir yerlere bir şey. Uf, çok hızlı. Allah. Hayır. Tam ayakla kadar geçebiliriz. Neyse reset ya reset. Daha iyi kaydırak oldu şimdi. Uy. Her. Bu ne? Merak ettim. Önde ne var? Ha. Major falan bir şey diyor. Arkamdan kutu geliyor. Bak ben şimdi şunları ezerim lan. Oh. Ha. Ha. Tamam. Yanda sıkıntı değil. Yanda sıkıntı değil. Şimdi ön. Hı, mükemmel. Oh. Bak şöyle gitmek çok sinir bir şey. Tamam, bundan sonra lav geliyor. Şu anda saçlarım yanıyor. Lan. Ha. Saçlarım. Hayır. Çukura gidiyorum. Ne oldu? Ha. Kendimi Aragazcı Tofaş gibi hissediyorum. Ha, çok hızlıyım. Hayır. Atladım yanlışlıkla. Hay ben böyle oyunun. Atladım yanlışlıkla. Tamam, böyle gidelim biraz. Ha. Ha. Her neyse. Bir daha reset. Yanlışlıkla atladım lan. Ben bugün geçeceğim lan bu oyunu. Bir tane win bile olsa alacağım. Tamam, benim boksum şanslı. Ya. Evet. Koş. Ya niye iki tane spamlanıyor? Üç tane hatta spamlandı. Yani iki tane mi? Evet, üç tane.
Üçlü box mu anladım ben şimdi. Yo, ayrıldık. Roket gibiyim oğlum. Ayrılıyorum. Evet. Bak böyle hareket yok be. Bak sinek. Bak Jackie Chan gibi seni havada yakalamak istemiyorum. Ya minicik sinek uçuyor diyeceğim. Niye ben yine atladım? Abi alışkanlık. Ben kutunun zıplayacağını sanıyorum. Kutu zıplamıyor. Tamam, bir sonraki sefer full salacağım. Sadece izleme, tamam mı? Mouse'u fırlatayım, çöpe atayım. Tek basış lütfen. Tek basış değil mi? He, tek basış mükemmel. Kimse oynamıyor bu arada oyunu. Tamam saldım. Ben de o sırada sineği öldürmeye çalışıyorum. Ya bana gelme artık. Oy. Hoppa. Ama şimdi benim ekranı falan döndürmem gerekiyor. Tamam, klavyeyi kullanmayacağım. Mouse kullanabilirim. Mouse bir şey olmuyor yani mouse'dan. Hoppa. Geldim. Şöyle baksam çok şey olur. Allah, yok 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 yok. Ah, göremiyorum. Şu anda görüntüm ne kötü anlayamazsınız. Aa, dönüyorum. Şu an Sonic'in muktan yerlerinden geçiyorum ama ben fazla konuştum. Tamam. Başka bir tane şey yapalım. Illuminati'yi spamladık. MLG'yi spamladık. Roblox ne? Taş Drak yay. Drak abimiz. Ben artık bu boksa bağladım. Drak abimiz var çünkü. Drak. Drak kardeşimiz. Hoppa. Ne oluyor? Yan. Tamam. Düzden iyidir yani. Ay, şey. Ters durmaktan iyidir. Ya da kötü müdür? Bilmiyorum ki. Şu anda ya yeter, diğer yana döndüm.
Şu anda suyu gözetliyorum. Heh, tamam. Şimdi lava geçti. Tak. Evet, geçti. Ne oluyor? Ok falan gösteriyor. He, burada yani yere kavuşma anı. Evet. Biliyordum böyle bir şerefsizliğin olacağını. Aslında daha iyi diyecektim. Çünkü düz o zaman düz şey yaparken fazladan uçmuştu. Şimdi fazladan değil. Bu oyun full şans zaten. Evet. Evet. Taklalara gel. Mükemmel. Tamam. Hoppa. Fıtı fıtı. Kendimi Aragazcı Tofaş gibi hissediyorum. Lan. Aa, me and my monkey. Monkey doesn't wear any pants. Şu anda burası hayat sorgulama yeri. Lan tablo niye var? <gasps> Anladım. Yok, anlamadım. İki tane tablo varsa olmaz. Çünkü şey bir tane tablo olsaydı belki gizli bir bölge olabilirdi. Ne oluyor? Ah! Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır! Tam yenmenin dibindeydim lan. Adam 6 kere win gibi gördüm. Neyse. Tamam. Kaç kere yenmişler bunlar? Dans etmeyin lan. Kaç kere yenmişler? He, bağışlama. Tabii oğlum. Yani. Bunlara da max 1500 bağışlamışlar. Koç rol istemez. Ben oraya bir ölüm şeyi spamladım. Batman box. Ne? Win. Sadece Batman'i gösteriyor. Oo, hareketi gördünüz mü lan? Bir tanesinden atladım, diğerine bindim. Şu anda speed'im 50 ve ters değilim. Vallahi böyle bir şans olamaz yani. Şu anda mağaraya gidiyorum, lavlara. Wow, lavdayım şimdi. Bir win alana kadar oynayacağım lan ben bu oyunu. Evet. Şu anda Ve oyunda ne olduğu belli olmuyor ki. Bir ara cehennemdeyim. Lavlar geziyor. Bir ara bu ne, cennet midir nedir? Ah! Bir ara şehire geliyorum. Neyse. Hop. Evet bak bu tam oradaki şerefsiz alet ters döndürmek için yapılmış. Au, düz duruyordum, evet yan durdum. Acaba o tabloya bassam bir şey değişiyor mu? Bastım. Allah. Oh. Ama ben neredeyim? Yok. Der diyor. Hop der, tamam der. Hayır. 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 Oh. Yana gidiyordum. Düzüm. Ayılar. Maşa ile koca dona. Danger falan diyor. Ne danger'ı bu? Nasıl bir danger? Oyun bitiyor. Bu kadar mı? Atlayabilirim değil mi artık? Evet. Ben niye <coughs> öldüm? Aa, kapibara mı? Evet, ben de kapibara arabasını istiyorum. Winner Award. Come back still. No. Bu ne yapıyor? Zıplatıyor. Şunu biraz aşağı indireyim. Bu ne yapıyor? Noob spamlıyor. Mükemmel. Alabildiğim kadar alacağım. Ben şuradan şarkı açmazsam olmaz. Ama oyunun sesi kapalı değil mi? Tamam, açalım. Ben oyunun sesi kapalı seviyorum çünkü. <laughs> Dinleyelim. Gelmiyor ses. Her neyse. Oyundan ses niye gelmiyor lan? Ha. Wow. Zıplama mı bu? Ben kendime ölüm köpeği istiyorum. Tamam. Bitirdik arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim artık. Herkese bye. Lan Minecraft'a niye girdim? Evet. Bye bye. Lan durduramıyorum.